Ben uyarıyorum. Yani telefonlarınıza dikkat edin. Sosyal medyaya dikkat edin. Bir şirkete danışmanlık yapıyordum 4-5 sene önce. Bak burada üniversiteli gençler var, geleceklerini kurtaracağım. Artık iş alımları eskisi gibi CV'lere bakılmıyor. Beğendiğimiz kişilerin CV'lerini birkaç ay dayandım, kafayı yedim, bıraktım danışmanlığı. Amerika'ya gönderiyorduk. Dünyada tekti o zaman. Şimdi Türkiye'de 4-5 şirket var. En büyüklerin başında da bacanağım var. Bu şirketin bir tane özelliği vardı. Bütün internet veri tabanı bu adamların elinde. Gönderdiğimiz arkadaşları bizim için araştırıyorlardı. Nerede? İnternette. İnternet kurulduğu günden bugüne kadar o arkadaş Google'a hangi harfi yazmış, hangi videoları izlemiş, hangi filmleri izlemiş, hangi sitelere girmiş, hangi kuş böcek resimlerine bakmış. Hepsini çıkartıyorlardı. Bize diyorlardı ki bu sapın teki, sakın bunu işe almayın. Abi almayalım da Türkiye'de işe alacak adam bulamadık. Türkiye ahlak dışı sitelere girmede dünyada ilk 5'te. Bir an gaflet ve delalet içerisinde nefsinize uyarak girdiğiniz çıktığınız sitelere, paylaşımlarınıza, yorumlarınıza, yazdığınıza, çizdiğinize, takip ettiğinize, beğenilerinize dikkat edin. 10 yıl sonra birileri dosyayı masanıza koyar. Şu an bu ülkede birilerine yaptıkları gibi size istediklerini yaptırırlar. Ülkenize de ihanet ettirirler, haberiniz olsun.